Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Yanımda İsmail var. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Bugün seninle Hunger Games oynayacağız.
Gel şurada soru bırakalım.
Okulum var mıymış? Oha, ben Join üç. üç kişilik var.
Ha gir.
Girdi. Giremedim.
Ben de girdim.
Girdim. Giremedim. Girdim.
Neredesin? Karşımda olma.
Aa, benim yanımda başka kişiler var.
Benim de.
Aa, sen şuradasın da İsmail. Şurasının yanında adam var değil mi?
Evet.
Evet. Ben Taner'lerdeyim. Ben şu adam taraflarındayım. O adam nerede? Bak o adam nerede? Acık bak.
Hangisi?
Şu adam. Senin tarafında. Ha, ben şuralardayım.
Onur benim arkadan yok mu?
Ne?
Benim benim yanıma gel. Benim oradan kaçak.
Aa dur. Senin yanında şu adam mı var?
Yok. Ha bu var.
Öbür tarafına.
Bir de bu var.
Tamam, sen şuradasın. Senin arkandan direkt kaçak. Ama sen gözükmüyor ki oğlum.
Ama ha, ben zıplıyorum şu an.
Dur lan yerinde.
Zıplıyorum, görüyor musun?
Adam adam niçin zıplıyor? Hadi lan. üç. Bak senin arkana geleceğim direkt, tamam mı?
Ben, tamam gel. Ortada bir şeyler al.
Ah, çıkamıyorum ki.
Ortaya en, en önce ben gelmedim.
Olmaz, senin arkadan kaçıyorum.
Ben üçüncü geldim. Bekle, sana bir şey aldım. What? Benim ar- Neredesin, ben gidiyorum.
Anam. Yıldırım çarptı lan anne.
Benim arkadan ben gidiyorum.
Oha. Sen neredesin oğlum?
Gidiyorum.
E, ben oradan yanında... Sen gözükmüyorsun bak. Adam sana vuruyor ama sen gözükmüyorsun. İsmail. İkimiz ayrı mıyız lan? Ben de onun arkasındayım.
Oha, biri bana vuruyor. Ben kaçıyorum oğlum.
Dur oğlum. Yerine dur bir. Oha İsmail, sen zırh buldun hemen.
Evet.
Oğlum ben anca yerine duruyorum lan.
Herkes ortaya koşuyor şu an.
He, herkes ortaya koşuyor.
Ben ortadan aldım da ben neden dedim? Hep şeylerin üstüne çıktım ben.
Ne?
Ben herkesten önce geldim. Sandığı çok geç açtım. Herkes daha benden daha sonra geldi ama sandığı önce açtı.
Oğlum ben çıkamıyorum lan.
Nasıl lan?
Takılı kaldım yerde. Neyse.
Hadi lan çabuk gel.
Sen yoksun.
Hayır, ben dağdayım, benim arka dağda.
Arkada adamsın.
Benim olduğum yer.
Adın gözükmüyor kanka.
Kaka ayrı gidelim. Buluruz birbirimizi. Senden başka skin yok ya o da.
Ha aynen.
Eski serverda vardı anasını. Gıcık kaptım.
<laughs> Baba. Ha. Vallahi ben bir daha gittim. Aa sandık buldum. Ölebilir miyim? Aha. Acayip az. Acayip çok canım gitti.
dört dakikada chestler.
dört dakikada.
Abi bir geliyor anasını satayım.
Onu bir nerede öğreniyorsun lan sen?
Oha!
Aa. Şimdi ben buradaki sandığı nasıl alacağım?
Adamlar demir set.
Aa buradaki sandık.
Ana sen orada mısın?
Ne oldu ki?
Orayı ben biliyorum.
Abi, o ben arkada adayım.
Orayı ben biliyorum. Ama nasıl çıkacağız işte. Arkamda da V I P'ler var. Yok.
Ama sandığı alamıyorum. Sıkıntı orada. Aa. Kırılıyor lan bunlar.
Kırma çok.
Ha. Sandığı açtım. Oo. Oo güzel. Güzel güzel.
Neler çıkıyor lan?
Bak. Kaç var.
Sana göre çok bir şey değil. Çiğ bir şey değil çiğ.
Buna bak, buna bak, buna bak. Bu neymiş lan?
Resmen parkur yapıyorum lan.
Ben gidiyorum.
Dağa çıkmak için.
Ben gidiyorum. Ben aslında geri dağa çıkabilirim. Ama çok zor. Yok çıkamam. Aa yerde de sandık buldum. Oo, güzel güzel güzel.
Gelemedim daha ya. Ağaçlar tutuyor.
Evet aynen arkadaşlar çok. İsmail bakar mısın? Full setim. Bakalım.
Aferin.
Çok güzel gidiyoruz.
Ben şu an çıkıyorum.
Nasıl ben uzaklaşıyorum lan.
Hayır.
Geri geleyim bari. Ah. Ah. Çıkamıyor. Ay anasını ya. Ben bu suyun var ya.
Ben geldim. Arka bölgeye geldim ben.
Geldin mi? Bakayım sen neresin? Atla şimdi oradan. Bak bura benim aldığım. Aa orada değilmiş lan. Sen yanlış tarafa gitmişsin.
Chestlerle filendi bir de.
Ne?
Chestler.
Üflendim. O ama benim aldığım sandıkla çıkamıyor ki ben. Ya yardım edin. Yardım edin.
Ben sevdiğim bölgeme geldim.
Aa ben seni görüyorum galiba oğlum. Bakar mısın?
Yürü. Çık öne.
Gidemiyorum ki.
Aa, aa çıktın ya. Çık, bassana şeye.
Neye?
Ha o zıplama tuşuna. Şey.
İlerle sen bir ilerle. Oğlum dümdüz gitsen la bir.
Allah Allah. Oğlum sen yoksun ki. O sen değilsin bence.
Olmayabilir. Ben zincir setim.
Ya ben çıkamıyorum sudan kanka.
Ben nasıl çıkıyorum bak şimdi. İki saniyede.
Eğilerek gideyim dedim ama eğilerek olmuş. Oo.
Deathmatch'te görüşürüz.
Ne?
Deathmatch'te.
Ha sonra çıktım. Oo güzel. Güzel güzel.
Her yer birbirine benziyor ya.
Aynen.
Ha kapat.
Ha.
Hı.
Ha,
Ben de oyun oynuyorum. Abi sus.
ha.
İki dakika kaldı.
İki dakika ne kaldı?
Deathmatch'e.
Ne?
Deathmatch'e iki dakika.
Şu anda var ya ben seni duyamıyorsam.
Deathmatch'e iki dakika dedim salak.
Ha tamam tamam duydum. Çocuk ne diye hiç anlamamıştım.
Salak deyince anlıyorsun sen.
He he. Allah'ım yarabbim. Şu an jet gibi gidiyorum.
Oo lav var.
Lan var.
Evet.
Lan var mı?
Ve chest de var.
Chest. Oha chest buldum.
Allah belanı. Allah ben gitmem oraya ona. Çok zor bir şey.
Ne?
Anasını. Aa benim olduğum yer. Ben çok seviyorum ben. Çiçekli bahçe.
Ne?
Çiçekli bahçe.
Hayır. Sandık güzel bir şey çıksın.
Oo. Yeah.
Sanırım o diyeyim. Hep aynı şeyler çıkıyor bana.
Az bir bakar mısın?
Ya bana bir tane daha bir elmas çıksa var ya, elmas kılıç yapıyorum.
Ben baltayla geziniyorum şu.
Bakayım sana bakayım bakayım.
Sen, ben yedi dolduruyorum.
Ne?
yedi. Oho senden daha yükseğim.
dört, beş, altı, altı buçuk.
Ben de bot çıkma. Aha onlar üç server'ız.
Ne?
üç kişiyiz. Kal. Deathmatch'e kal. üç kişiyiz.
Saklan saklan.
üç kişiyiz.
Ama sandık bulmaya çalışıyorum. Çocuk saklan diyor ya Rabbi ya.
üç kişiyiz bak. Geberme sakın. Geberirsen ben P V P yapacağım. Adamla. Ama yapmazsak adamı ilk gebertelim sonra ikimiz kapışalım.
Oğlum ben seni hiç göremiyorum. Hatta karşı taraftasın. Yanlış yere gitmişsin yani sen.
Onur kafalığın var mı?
Ne? Var. Bakayım hatta kaç tane? Bir iki tane.
Demir mi yani kafalığın?
Evet.
Deathmatch'e dört, üç, iki, bir ve deathmatch başladı.
Üç. Oha adama bak.
Nerede?
İki. Oha adam elmas set.
Ve elmas da elmas baltası var herifin.
Hani?
Oha görmüyor musun?
Yok.
Dalın dalın.
Dalma sen.
Adam kayboldu.
Ama siz, aha.
Gebert gebert.
Adam öldürdüm.
Tamam.
Seni de öldüreceğim.
Gebertme az gebertme.
Ya.
Sen neredesin?
Aa ben düştüm.
Lava düştü.
Ananı.
Ve ben kazandım.
Ben ne oldu düştüm yanlışlıkla. Oha! Full benden var.
Aa şu kim? Aa bu benden.
Benden tonlarca var.
Benden de.
Çıkın çıkın.
Aha onu seni gördüm.
Hani? O maalesef bende tonlarca var diyor.
Şurada ben.
E, ikinizde de tonlarca gözüküyor. Çıkın bence.
Oha İsmail'den tonlarca var.
İsterseniz videoyu burada noktalayalım.
Aynen videoyu burada noktalayalım. Ben lava düşmeseydim İsmail'i yenerdim kesinlikle bence.
Ha, ben de sen yukarıdaydın.
Ne?
Ben de de. Ben de sana vuruyordum baba düşmüşken.
Herkes çıksın yeniden gitsin ben.
Aynen.
Tamam bekle.
Bence videoyu burada noktalayalım. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.